Beni diğer ailelerle karıştırma. Ben senin gibi ya da onlar gibi değilim.
Ya Azer Bey bak bunu yaparsan seni yok ederim bu şehirde, haberin olsun.
Silahlarınızı çekin. Bir dakikaya buradaki herkes ölecek.
Tamam, sana 10 saniye seni yok Bırak bırak. Hepsini banlayacağım şimdi. Bırak bırak. Bırak.
Niye öylece böyle yapıyorsun? He? Ben seni aradım. Aradım dedim ki ben diğer ailelere benzemem. Çekin silahları, hepinizi öldüreceğim dedim.
Tamam,
Öldürdüm. Şimdi düştünüz. Şehir senin olsun. Haydi eyvallah.
Sik anasını sik.
Hadi ya.
Bir düştü.
Gel kalbime yatı ya. Hadi ya. Gel kalbime yatı ya.
Yatın lan. Yatın lan amına koyayım.
Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. Hadi ya. Gel kalbime yatı ya. Hadi ya. Gel kalbime yatı ya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya.
Desteğe burada uğraşmayın. Hadi.
Tamam Vito abi geliyoruz.
Haydi.
Tamam abi.
El ele desteğe gidiyoruz hep birlikte.
Tamam abi sen baygın kal da kalkma ya.
881 banlayalım Okan Bey.
Çekme kendini bana bir teslim et be.
Amına kodumun
Sayı hürmetine amadeyim emrine. Of olurum asla, yerine birini koyamam asla.
Amına kodum.
Kes amına koyayım sesi. Çocuğu bitiriyor orospu çocuğu.
Hadi ya, gel kalbime yatı ya.